Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlarımızla birlikte hazırlamış olduğumuz bilgilendirici bir videoyla karşınızdayız. Ama öncelikle bu tarz videoları istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bu tarz videoların öne çıkmasını istiyorsanız öncelikle videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Ama arkadaşlar isterseniz yorum da yapabilirsiniz. O zaman bu bilgilendirici videomuza go diyerek başlayalım. Kağıt Seda Reyhan Altıner.
Kullanılmış kağıtlar toplanıp geri dönüşümü sağlanarak tekrar üretime kazandırılabilir.
Karşımızda plastik Semanur Çarbuğa.
Plastik şişeler geri dönüştürülüp yine aynı amaçla kullanılabilir.
Ve arkadaşlar karşınızda Merve Altınbaş Metal, yani ben.
Geri dönüştürülecek metaller önce makinelerde parçalanır. Sonra yüksek ısılarda eritilir, kalıplara dökülür ve soğumaya bırakılır. Böylece yeni metal ürünler elde edilir.
Karşınızda pil, enerji kaynağımız Ceren Gökçe.
Atık pilleri çöpe, toprağa ve denize atmamalıyız.
Ve arkadaşlar karşınızda cam olarak Elif Miray Temel.
Kullanılmış camlar öncelikle makinelerde küçük parçalara ayrılır. Sonra küçük parçalar eritilerek tekrar yeni cam ürünler üretilir.
Ve arkadaşlar karşınızda atık yağ Elif Şimşek.
Atık yağları lavaboya ya da çöpe dökmeyin.
Ve karşınızda başkanımız Esra Gökçe.
Geri dönüşümü olan atıklar çöpe atılmamalı, geri dönüşüm noktalarına bırakılmalıdır. Buralarda birikilen atıklar türlerine göre ayrılır, yeniden üretime kazandırılır.
Ve arkadaşlar bugün de videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.